Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda iki bin yirmi bire altı merkezi atamalarla gerçekleştirilecek olan memur alımları hakkında konuşmuş olacağız. Ticaret Bakanlığı tarafından duyurulan iki yüz elli adet sözleşmeli büro personeli memur ilanı yayınlamış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarım. Bizler Haziran ayı ortasında veya başında bekliyorduk aslında bu tür atamaları, merkezi atamaları. Fakat öncesinden bir duyuru gelmiş oldu. Çok güzel oldu. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Ben düşünüyorum ki bunun devamı da gelecektir. Zaten daha önceki videolarımda da söylemiştim arkadaşlarım. Bizler merkezi atamayı özellikle E K P S olsun, K P S S atamaları olsun, Haziran ayı içerisinde veya bunların dışında Sağlık Bakanlığı atamaları olsun, bekçilik alımları olsun gibi önemli atamaları bizler bekliyoruz arkadaşlarım. Hani Haziran ayı içerisinde bu tür ilanlar yoğunluk kazanacaktır diye düşünüyoruz. Peki neden yoğunluk kazanıyor Haziran ayı içerisinde diye soracaksınız. Arkadaşlar genelde senenin başında, ortasında ve sonunda alımlar gerçekleştirilir. O yüzden de Haziran ayı içerisinde bizler yüksek ihtimalle güzel alımların, güzel ilanların geleceğini düşünüyoruz. İnşallah da güzel ilanlar gelir ve bu kanaldan size en iyi şekilde aktarmış olacağım arkadaşlar. Başvuru nereden yapılır, nasıl yapılır, ondan sonraki süreçte önemli dikkat edilmesi gereken hususların hepsini ve doğru tercihler nasıl yapılır ile ilgili önemli videolara yer vermiş olacağım. Muhakkak kanala abone olarak bilgilerden, süreçlerden, atamalardan, duyurulardan haberdar kalmayı unutmayın arkadaşlarım. Sizler için her zaman en iyi şekilde emek sarf etmeye gayret göstermiş olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin ve kanala abone olarak demiş olduğum gibi bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet, peki iki bin yirmi bire altı tercihleri, başvurular nereden yapılır, nasıl yapılır ve bizler hangi aşamadan geçmiş olacağız gibi önemli hususların hepsine değinmiş olacağız. Daha sonraki süreçte nitelik kodlarının hepsine bakmış olacağız arkadaşlarım. Nitelik kodlarında önemli dikkat edilmesi gereken yerler neresidir? Bunlara bakmış olacağız. Ve önemli dikkat edilmesi gereken birkaç yerleri size aktarmış olacağım arkadaşlarım. Başvuru ne zaman başladı ve ne zaman bitecekle ilgili bilgi verdikten sonraki süreçte de sizlere genel bilgileri de aktarmış olacağım. Genel bilgilerden başlayalım isterseniz arkadaşlar. E, Ticaret Bakanlığı tarafından altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesine göre istihdam edilecek sözleşmeli pozisyonlara yerleştirme yapılacaktır. Bu kılavuz sözleşmeli pozisyonları bunlar için aranan niteliklerde kontenjanları kapsamaktadır. Adayların bu kılavuzdaki sözleşmeli pozisyonları tercih edebilmeleri için altı Eylül iki bin yirmi ve yirmi beş Ekim iki bin yirmi tarihlerinde yapılmış olan kamu personeli seçme sınavlarından, yani iki bin yirmi K P S S lisans, iki bin yirmi K P S S ön lisans birine girmiş ve bu sınavların en az biriyle ilgili K P S S puanını almış olmaları gerekmektedir arkadaşlarım. Bakın burada lisans var Ön lisans var. Orta öğretim veya E K P S için bir branş ayrılmamış durumda arkadaşlarım. Bunlar içinde yani genel merkezi atamaların yapılacağı duyuru da muhtemelen Haziran'ın ortasında veya sonunda gelmiş olacaktır. Bizler bekliyoruz. Geldiği takdirde sizlere aktarmış olacağız arkadaşlar. Peki lisans ve ön lisans arkadaşlarım için devam ediyorum. Tercih işlemlerinde lisans düzeyindeki pozisyonlar için iki bin yirmi K P S S lisans, ön lisans düzeyindeki pozisyonlar için de iki bin yirmi K P S S ön lisans sınavı sonuçlarını kullanacaklardır. Bakın puan barajı yok. Puan barajınız yoksa herhangi bir puanla başvuru yapma hakkına sahipsiniz arkadaşlarım. Bu bilgiyi size net bir şekilde aktarmak istiyorum. Peki adayların verdikleri beyanların sorumluluğu kendilerine aittir. Yanlış, yanıltıcı veya yalan beyanda bulunan adaylar yerleştirmeden doğan tüm haklarını kaybetmiş olacaklar. O yüzden dikkatle başvurunuzu yapmış olacaksınız arkadaşlarım. Zaten birazdan da aktarmış olacağım. Tercihlerin yapılması ile ilgili işlemler. Adaylar tercihlerini yirmi yedi Mayıs yani az önce iki üç saat öncesinde yayınlanmış olan duyuruya göre üç Haziran'a kadar sizler Ö S Y M'den başvurunuzu yapmış olabileceksiniz ki onu da birazdan göstermiş olacağım. İnternetten tercih gönderme işlemleri üç Haziran iki bin yirmi bir tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Bu süre uzatılmayacaktır diye önemli dipnot tutulmuş arkadaşlar. Atama yapılacak sözleşmeli pozisyonlar için tablo bir ve tablo iki de birazdan göstereceğim. Gösterilmiştir. Tercihlerinizi yaparken sözleşmeli pozisyonlar aranın nitelikleri, gösteren sunumlardaki koşulları dikkatle incelemenizi ve size uyup uymadığını belirlemeniz son derece önemlidir. Ben onları dikdörtgen içine aldım. Önemli bir çizgi içerisine almış oldum. O çizgiyi de sizlere göstermiş olacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlarım. Peki dikkat edilmesi gereken husus nedir? Mezun olunan program ile ilgili nitelik koşulunu karşılamadığınız bir sözleşmeli pozisyona tercihiniz arasında yer vermeniz ve yerleştirmeniz halinde ilgili kurum tarafından atamanız yapılacağını göz önünde bulundurunuz arkadaşlarım. Mağduriyete uğramamanız için tercihleri internetle Ö S Y M'ye göndermeden önce tüm tercihlerinizin durumuna uygun olduğuna mutlaka emin olunuz. Zaten en sonunda göstermiş olacağım gibi sizler uymadığınız takdirde otomatikmen zaten işlemler yapılmasına izin vermiyor. Velev ki izin verdiğini düşünelim. Sizler yanlış yaptınız. Eğer kazansanız dahi hakkınızın kaybolacağını sistem tarafından uyarılmış arkadaşlarım, haberiniz olsun. Peki e, nitelik kodları hakkında size bilgi vereyim ilk önce. Ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım e, ve özellikle de yorum kısmına sabitlemiş olacağım. Oradan da ulaşabileceksiniz arkadaşlarım. Bakın burada kod yazıyor. Kurum adı yazıyor, pozisyon unvanı yazıyor büro personeli olarak veya iller yazıyor burada, teşkilatlar gibi bilgiler yer vermiş arkadaşlarım. Buradan sizler kontrolünüzü sağlamış olacaksınız. Ya hocam benim için il önemli değil, yeter ki atanayım diyorsanız muhakkak kontenjanı yüksek olan yerlere başvurun. Kontenjanı yüksek olan yerlerin gelmesi olasılık dahilinde daha iyi olacaktır arkadaşlarım. Hani daha da yüksek kapatabilir, hiç belli olmaz. Fakat hani sizin olasılığınızı yükseltmeniz için yüksek olan yerleri tercih etmeniz Bir tık olsun olasılığınızı yükseltmiş olacağından arkadaşlarım bu şekilde bir tercih yapabileceksiniz sevgili dostlarım. Peki hocam bir iki kişi olan yerlere mesela atıyorum burada mesela bir iki kişi adet sayılarını yazmış buraya. Bir kişi olan yere e, kimler başvuracak? Yüksek ihtimalle puanı yüksek olan ve oraya yakın olan kişiler tercih edeceği için, tabii bu hiç belli değil, tercih edeceği için arkadaşlarım onlara gelmiş olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama şöyle on beş yirmi adetlik olan yerlere puanı biraz daha düşük olanlara böyle altmış beşler, yetmişler, yetmiş beş civarlarında. Tabii bunlar düşük puan değil ama arkadaşlarım maalesef ki atama puanları yüksek olduğu için bu puanlar bu şekilde baz alınıyor. Hani yetmiş beş puana kadar olan kişiler on on beş adet açılan yerleri tercih ederse onlar için daha iyi olur diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Peki aranan niteliklere dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle mesela burada arkadaşlar aranan niteliklerde üç bin üç yazıyor, üç bin yüz seksen yedi, üç bin iki yüz on dokuz, üç bin dört yüz seksen bir nitelik kodunun olduğunu söylüyor burada. Olması gerektiğini söylüyor. Bunların hepsinin değil arkadaşlar. Bir tane olsun yeterli olmuş olacaktır. Yani bir tanesini taşımış olmanız yeterli olmuş olacaktır. Mesela üç bin üç diyor arkadaşlar. üç bin üç bakın burada ne yazmış? üç bin üç nitelik koduna mesela diyor ki Adalet Ön Lisans Programı veya Adalet Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olan kişiler oraya başvuru yapabilir. Bu nitelik kodunu taşıyor arkadaşlar. Ön lisanslar için bu şekilde bir tercih kılavuzu yayınlanmış oldu. Mesela bunların dışında lisanslara bakacak olursak da arkadaşlar yine burada aynı şekilde kodu, kurum adı, pozisyon unvanı, il teşkilat vermiş, kontrol edebileceksiniz arkadaşlarım. Bunların dışında bakın nitelik kodlarından dört bin doksan dokuz, dört bin dört yüz on dokuz, dört bin dört yüz yirmi bir, dört bin dört yüz yirmi dokuz ve dört bin dört yüz bilmem kaç yazmış orada. Sizler mesela atıyorum burada dört bin doksan dokuza bakalım. dört bin doksan dokuza ne yazıyor? Bilgi ve belge yönetimi, dokümantasyon ve enformasyon, arşivcilik, kütüphanecilik, kütüphanecilik ve bilgi çalışmaları lisans programının birinden mezun olması gerektiğini vurgulamış. Bakın sizler buradan mezun değilseniz başvuru yapamazsınız arkadaşlar. Veya diğer nitelik kodlarından herhangi bir tanesini taşıyor olmanız yeterli olmuş olacaktır arkadaşlarım. Evet, bu bilgi aktardıktan sonra peki başvuru nereden yapılacak? Hemen onun bilgisini vereyim sizlere arkadaşlarım. Bakın Ö S Y M yazıyorsunuz Google'a. Ö S Y M yazdıktan sonraki süreçte e, sizler tercih işlemi sayfasına gelmiş olacaksınız ve orada görmüş olacaksınız zaten K P S S iki bin yirmi bire altı tercih işlemini görmüş olacaksınız. Devam ediyor sekmesine tıkladığınız takdirde arkadaşlarım sizin karşınıza şöyle bir şey çıkacak. yirmi beş T L tercih ücretini yatıracaksınız. Ö S Y M ödeme işlemleri sisteminden sizler yatırabilmiş olacaksınız arkadaşlar. Tercih yap işlemine tıkladıktan sonra otuz adet tercih işleminizin var olduğunu görmüş olacaksınız arkadaşlarım. Bu tercih işlemleri isterseniz bakın şu nokta üç noktanın yere tıkladığınız takdirde otomatikman bu karşınıza çıkacak ve arama butonundan istediğiniz yeri yazmış olabileceksiniz. Eğer sizler uygun olduğunuz takdirde başvurunuzu güzel bir şekilde doldurduğunuz takdirde en sonda başvuru kontrol ve ön izleme sekmesine tıkladığınız takdirde kaydetmiş olacaksınız ve başvurunuz alınmış olacak. Eğer yanlış yaptıysanız ve uygun niteliği taşımıyorsanız arkadaşlarım şöyle bir uyarı verecek. Birinci tercihinizdeki programı seçebilmeniz için ilgili puan türünden geçerli puanınız yoktur Birinci tercihinizdeki kadro için eğitim bilgileriniz arasında mezun olduğunuz ön lisans programı bulunmamaktadır. Bu sebeple bu kadroyu tercih edemezsiniz gibi uyarı gelecektir sistem tarafından. Bizler düşünelim ki eğer böyle bir şey gelmedi, böyle bir uyarı gelmedi, sizler uygun değilseniz ve tercih yapmış olsanız bile arkadaşlarım atamanız gerçekleştirildiği takdirde sizlere sorun çıkacaktır. Bu bilgiyi size net bir şekilde aktarmak istiyorum. Demiş olduğum gibi şu tavsiyemi tekrardan vermek istiyorum. Puanınız düşükse böyle elli, altmış, altmış beş, yetmiş beşlerde ise arkadaşlarım kontenjan adeti yüksek olan yerleri tercih etmeniz sizler için daha iyi olabilir. Olasılığınızı bir tık daha yükseltmiş olabilirsiniz. Tabii bu kesin olarak düşük olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Sadece olasılığınızı yükseltmiş oluyorsunuz. Çünkü bir iki kişilik açılan yerlere yüksek ihtimalle puanı yüksek olan kişiler başvuracağı için onlara çıkmış olacaktır arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve güzel noktalara gelmiş olursunuz diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Yine e, duyurular, atamalar, bilgiler geldikçe bu kanaldan size aktarmış olacağım. Başvuru nereden yapılır, nasıl yapılır, dikkat edilmesi gereken tüm hususları bu şekilde sizlere aktarmış olacağım arkadaşlarım. Tekrardan her şey gönlünüzce olsun. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden, süreçlerden, atamalardan, duyurulardan haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.